Melis dışarıdan geldiği zaman girer duşunu alır abi. Öyle oturmayı çok sevmez, tamam mı? Çünkü dışarının pisliği, ay çok pisim, ay çok... Ben duşa girip canım sen bir şeyler geliyorum canım falan. En korktuğum şey hani onu çünkü hani gerçekten şık bir karım vardır, tamam mı? Şık giyinir çıkar ve eve şık gelir ve tertemiz kokar yani. Hani İstanbul egzozu yaramaz benim karıma yani. Mis gibi kokar gelir yani. Ve ben de o haliyle evlilik teklif etmek istiyorum ona yani. Kafasında havluyla değil mesela. Ama, ama... Dedi ki canım iş bilmem ne. Dedim ki Melis böyle böyle. İşte hikayeyi anlattım. Batu, Nami, Cartürt yardım etti. Tam dedi ben duşa girip geliyorum dedi. Melis dedim yapma. Hani bak acelemiz var şey yapımcılar istiyor falan hani. Yok abi girdi duşa. Giyindi güzel pürüpak. Hani evet tamam ama kafada havlu. Attı bacak bacak üstüne. Şeydeyiz, balkondayız. Name bilmem ne sen de çok boş yapıyorsun ama bilmem oynuyor. Neydi benim lafım bilmem ne. Abi çöktüm yere. Açtım yüzüğü. Benimle evlenir misin dedim. Böyle yaptı. Lafın o değil.